Yok, iğrenebilir izleyiciler ve arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ve öncelikle herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Evet, yeni yıl kutlu olsun.
Ve 9 abone miydik? Kaç aboneydik ya? Ben bakmıyorum kanala.
Arkadaşlar, yoruma kaç abone olduğumuzu söylerseniz seviniriz. Ve arkadaşlar
Evet. Ve 9 abone olduk. Benim yaşım.
yeni yılınız kutlu olsun. Yılbaşı ağacınızı dikin.
Evet. Çoktan dikmişlerdir.
İyi.
Bir tane biz yılbaşında uyumak zorunda kaldık. Çünkü benim çok uykum geldi.
Sağ bir şey diyeceğim.
Hı.
Arkadaşlar burada kuzenimle bir tane Rusya oyunu oynadık. Zombi istilası oldu. Şevval oğlum peçete getir dedi. Böyle yaptı. Gözlerine su akıyordu. Ben de şaşırdım. İçimden dedim.
Kız öldü ya. Hayır geç. Geçmiyor mu bu?
Geçiyor.
O zaman biraz lingan guli guli yapalım. Lingan guli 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 vada şion.
Guli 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 guli
Lingan guli guli guli.
guli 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 guli
Lingan guli guli guli.
guli guli
Biraz şımardık arkadaşlar çünkü canımız istedi. Bu adam mı kız mı? Çünkü kıza benzer bir tipi yok.
Kız bence.
Bence Sigma Sigma Boy. Bence Sigma Sigma Boy çok zor değil mi? Oğlum bir dakika olmuş hala. Geçmedi mi ya?
Kapat.
Bekleyelim bekleyelim. İzleyenler hızlatabilir isteyen. İsteyen hızlatabilir. Tamam, kadın bu.
Anne. Gel.
Tamam, başladık. Evet, 2 dakika olmuş başlarken de.
Hani ses. Sigma Sigma boy, Sigma boy.
Neyse söyleme. Grinchlenirler.
Söyle kaf. Arkadaşlar bir yer var burada. Uçma yeri.
Evet arkadaşlar, oradan uçabiliyormuşuz.
Evet, şimdi sizi oraya götüreceğim. İlk önce su sapsik motor kendine gelsin. Ay mapsik. Geliyoruz.
Ya da şu bulu şu bulu.
Ha. Gel buradan gidiyoruz. İşte şurada bir yer var. Oraya gidelim.
Allah'tan kayıt etmemiş.
Şimdi Ellam guli guli gibi atlayacağız şimdi.
Yoksa...
Şöyle gidelim. Allah!
Donk!
Düşmedim.
Lingan guli guli benden öğrendi bir de.
Linganguli guli. Linganguli guli. Linganguli guli. Linganguli guli. Cuguli. Allah. Arkadaşlar. Aklınıza uçuyorum.
Dunk.
Arabayı ezeceğim. Şevval.
Hı.
Sana bir bilmece. Suda yüzebilir. Ördek değil. Bütün canlıları yer, köpek balığı değil. Ve mürekkep bırakır. Hangisi? Ne?
Bilmem.
Deniz anası. Hani kayıp balık? Söyleme. Hadi hadi herkes. Allah Allah!
Bir de arkadaşlar.
Ne?
Herkes ismini tersten yazsın. Biraz eğlenelim. Sıkıcı olmasın video. Biz de yazacağız.
Benimki İsa A. O, ay. A. Ya bir git kardeşim ya. Ah, hayranımız mı? Hayran mı lan bu? Adam orada ne yapıyor? Bu hayaletli ev değil mi? <laughs> Bu ne ya? Bu hayalet ev sanırım. Yok hayaletli ev. Arkadaşlar kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Şevval kanalının adını söyle.
Çıl Şevval.
Şöyle yolla. Ben trafik kurallarına uyacağım. Sonra ortadan geçelim. Çünkü geçecek yer yok. Son yarış yapıyorum. Birileriyle. Bu kazananı ben olmalıyım. Şevval sonra ben görürüm. Evet, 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 evet. Arkadaşlar bu videoya
Oha, 5 dakika olmuş.
Part 2 geliyor.
Evet, Part 2'de görüşürüz. Bay bay.